Beden sinir sisteminin neresinde kayıtlıdır? Beden sadece cilt, kas, kemikten oluşan bir doku yığını değildir. Yaşayan bir insanda beden, beyinle sinirsel ve hormonal olarak sürekli haberleşme içinde olan bir maddedir. Ama bu haberleşme yalnızca elektrik sinyalleriyle sınırlı değil. Beden tıpkı bir hafıza gibi işler. Peki sinir sistemi beden hafızasında neyi kayıt altına alır ve biz bu kayıtlarla nasıl yaşarız? Beyin, bedenin iç ve dış dünyasını anlamak ve uyumlamak için sürekli taramalar yapar. Bu taramaların her biri bir iz bırakarak yol alır. Bu izler sadece nerede ağrı var, nerede sıcaklık artışı var, nerede basınç var gibi fiziksel bilgiler değildir. Beyin bedeni bir harita gibi işler. Ama bu haritada yollar sadece kaslara, kemiklere, organlara değil, aynı zamanda hislere, düşüncelere, geçmişe ve hatta geleceğe açılır. Bu haritayı bir topografya haritasına benzetebiliriz. Mesela travmalar çukurlar bırakır, sevgi ve güven düz yollar ve ovalar açar, korkular, kaygılar sarp dağlara dönüşür. Aldığımız her nefes, yani yaşam, bu haritayı şekillendiren bir rüzgar gibidir. Yani beden yaşanmışlıkla şekillenir. Kronik bir ağrı bazen geçmişte bastırılmış bir korkunun yansıması olabilir. Omuzdaki gerginlik, yıllarca taşınmış bir sorumluluğun veya bastırılmış bir öfkenin sessiz bir hatırası olabilir. Ve bu hafıza sinir sisteminde ağrı ya da gerilim gibi salt bir duyusal bilgi olarak değil, duygu yüklü bir iz olarak yer eder. Yani aslında sinir sistemi bedenin içinde sessizce kayıt tutan bir kayıt cihazı gibidir. Ama bu cihaz sadece yaşananları değil, yaşananlar sırasında nasıl hissedildiğini de kaydeder. Bu kayıtlar konuşur. Hatta bazen hiç susmazlar. Ama bir dili yoktur. Bu konuşma nefesle, nabızla, terlemeyle, çınlamayla, duruşla, sindirimle, hareketle veya bir hareketsizlikle olur. Bazen hiçbir neden yokken hissedilen bir gerginlik, bedensel hafızadan gelen bir çağrı olabilir. Sinir sistemi bazen geçmişin yankılarını bugüne taşıyor olabilir. Bu yüzden bedenle bağ kurmak, sinir sistemiyle barışmanın olmazsa olmaz yoludur. Çünkü hatırlayın, sinir sistemi sadece yaşananları değil, nasıl yaşandığını kaydeder. Ve beden bu kayıtların aynasıdır. Yani kendini tanımak, sinir sisteminin tuttuğu bu günlüğü veya şekil verdiği bu haritayı okumakla başlar. Unutmayın, Beden sinir sisteminin kitaplığıdır. Her kas, her nefes, her duruş, her dokunuş bir satırdır ve her satır iyileşme için yeniden okunabilir. Siz kendi kitaplığınızdan seçtiğiniz bir kitabın hangi satırıyla okumaya başlamak istersiniz? Lütfen yorumlara yazın ve bu videoyu beğenmeyi ve Bedenle Bir kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bedenin işleyişine dair yeni bir konuyla görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.